Merhaba, ben Nursevin. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kütük pasta yapıyoruz. Rulo kek yapacağız öncelikle. Bunun için 3 yumurta ve 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şekerimi güzelce çırpıyorum. En az 5 dakika çırpmanız lazım. 1 tatlı kaşığı limon kabuğu rendesi ilave ettim. Siz vanilya da kullanabilirsiniz. Sıcak su ve 1 çay bardağı ılık süt, 1,5 bardak da bir kabartma tozu, bir paket kabartma tozuyla unu eledim ve içerisine karıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye bu şekilde yaydım. Spatula ile düzelttim. Fırınımı 180 derecede ayarlayıp kekimi fırına verdikten sonra ben ara kremasını yapmaya başladım. Bu krema puding kıvamında olacak. Yavaş yavaş karıştırıyorum. 2 kaşık una, 2 kaşık buğday nişastası ve 2 su bardağı süt ilave ettim öncelikle. Ve iyice ezdikten sonra 2 su bardağı daha süt ilave ettim. 2 kaşık da kakao ve bunları güzelce karıştırıyorum. 1 çay bardağı da toz şeker. Çoğaltabilirsiniz de fakat ben içerisinde çikolata kullandım. O yüzden 1 çay bardağı yeterli geldi. Kekimi çıkarttım bu arada. 1 çay bardağı şekerli süt hazırlayıp hafif ıslattım kekimi. Aslında bu işlemi önceden yapsam olurdu ama ben biraz gecikmeli olarak rulo şeklinde kekimi sardım. Bu arada ayrıntıları açıklamalardan okumayı unutmayın lütfen. Çırptıktan sonra ılık kremamı soğuyan kekimin üzerine yaydım. İçerisine damla çikolata serpiştirdim. Ve parçalarımı sırayla artık almaya başlıyorum. Kestiğim ilk parçadan başladım ve rulo şeklinde sararak servis tabağıma orta kısmına bu şekilde yerleştirip daha sonra ikinciyi ve sırayla 3, 4, 5 olarak devam ettim. Ben üstünde hazır krema kullandım. Bu kremayı pakette yazdığı şekilde hazırladım ve böyle kütük şekli verdim. Daha sonra da evdeki bulunan malzemelerimle üzerini süsledim. Hindistan cevizi, fıstık, çam ağaçları ve toptancıdan aldığım böyle küçük yıldızları yılbaşı konseptine de uygun olsun istedim. Bu şekilde süsledim ve eşimin doğum günü pastası olarak düşünmüştüm. Bugün 9 Aralık. Herkese mutlu, sağlıklı yıllar diliyorum. Hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun. Yeni tariflerde görüşmek üzere.